Herkese selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve güncel gelişmelerle yeniden sizlerleyim. İlk olarak dün de bahsettiğim bir haberin devamı ile başlayalım. A B D Dışişleri Bakanı Blinken çeşitli temaslarda bulunmak üzere dün Türkiye'ye geldi. Blinken önce mevkidaşı Hakan Fidan ile bir araya geldi ve görüşmede Gazze'deki savaş, insani kriz, İsveç'in NATO'ya katılım süreci, ikili ve bölgesel konular ele alındı. A B D Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile görüşmesinin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edildi. İstanbul Vahdettin Köşkü'ndeki görüşme basına kapalı olarak gerçekleştirildi. Basına kapalı gerçekleşen görüşmede Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, MİT Başkanı İbrahim Kalın ve A B D'nin Ankara Büyükelçisi yer aldı. Ayrıca görüşme öncesi fotoğraf çekimi sırasında bir detay dikkatlerden kaçmadı. Servis edilen fotoğraf karelerinden birinde Hakan Fidan'ın A B D'nin Ankara Büyükelçisi'ne bakışları dikkat çekti. Son olarak yapılan görüşmede bölgesel konular ve Gazze'de yaşanan insanlık dramı en önemli gündem maddeleri oldu ve ayrıca İsveç'in NATO'ya katılım süreci ve iki ülke arasındaki ilişkiler de ele alındı. Ve Amerika savaşın büyüme ihtimaline hazırlanıyor. A B D Başkanı Biden'ın yaklaşan seçim öncesinde kendisini Orta Doğu'daki çatışmanın merkezinde bulabileceği belirtildi. Savaşları sona erdirme vaadiyle göreve gelen Biden'ın tutumuna dikkat çekildi. İsrail ordusunun devam eden saldırılarının bölgedeki çatışmaları daha geniş bir alana taşıyabileceği konuşuluyor. A B D merkezli Politico dergisi Başkan Biden yönetiminin bu duruma hazırlandığını yazdı. Washington'daki yetkililerin Gazze'deki durumun bölgesel çatışmaya dönüşebileceği ihtimalinden giderek daha fazla endişe duyduğu belirtildi. Aralarında üst düzey bir yönetim yetkilisinin de bulunduğu konuya aşina dört yetkili, A B D'yi başka bir Orta Doğu savaşına çekme potansiyeline sahip senaryolar hakkında yaşanan görüşmeleri anlattı. Tartışmalar hakkında doğrudan bilgisi olan üç A B D'li yetkiliye göre Amerikan ordusu Kızıldeniz'de ticari gemilere saldıran İran destekli Husi militanlarına misilleme planları hazırlıyor. Bu planlar arasında Yemen'deki Husilere ait hedeflerin vurulmasının da yer aldığı kaydedildi. İstihbarat yetkililerinin de İran destekli güçlerin Irak ve Suriye'de A B D'ye yönelik olası saldırılarını öngörmenin ve savuşturmanın yollarını aradığı bildirildi. Ayrıca Husi militanlarının bundan sonra nerelere saldırabileceğine dair tahminler yapılmaya çalışılıyor. Tüm bu yaşananların iki bin yirmi dört seçimleri öncesinde Biden'ın izlemeyi planladığı politikalara etkileyebileceğine dikkat çekildi. Aynı yetkililer son birkaç gün içinde Irak, Lübnan ve İran'da yaşanan bir dizi çatışmanın ardından daha geniş çaplı çatışma potansiyelinin arttığını dile getirdi ve gelişmelerin sadece bölgesel güvenlik açısından değil, Biden'ın yeniden seçilme şansı açısından da tehlikeli olduğu belirtilerek savaşları sona erdirme vaadiyle göreve başlamıştı notu paylaşıldı.
A B D ile devam ediyorum. A B D'nin Suriye'deki üssüne kamikaze İHA ile saldırı düzenlendi. Yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre Haseke'nin güneyinde akşam saatlerinde A B D'li askerlerin konuşlandığı Şeddadi üssüne bilinmeyen bir kamikaze İHA ile saldırı düzenlendi. Saldırıda can kaybının olup olmadığı bilinmezken olaya ilişkin A B D tarafından henüz açıklama yapılmadı. Misak-ı milli sınırları içerisinde A B D güçlerinin konuşlandığı üslere yılbaşından bu yana roket ve bilinmeyen kamikaze İHA'larla en az dört saldırı gerçekleşti. Suriye'de son dönemde Tenef bölgesi, Irak sınırına yakın Malikiye ilçesi, Haseke iline bağlı Şeddadi ilçesi ve Deyrizor ilindeki A B D ordusunun konuşlandığı üslere bilinmeyen kamikaze İHA ve karadan karaya atış yapılan silahlarla saldırılar düzenleniyor. Fırat Nehri'nin doğusunda kalan Deyrizor toprakları hala A B D destekli terör örgütü P K K ve Y P G'nin işgalinde. İl merkezi ve diğer kırsal bölgeler ise Esad rejimi ve İran destekli grupların kontrolünde bulunuyor. İran destekli gruplar Fırat Nehri'nin doğu yakasında A B D üslerine zaman zaman roket ve SİHA'larla saldırılar düzenliyor. Saldırılarla ilgili İran'ı suçlayan A B D yönetimi ilki yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üçte olmak üzere Suriye'nin doğusunda İran Devrim Muhafızları Ordusu ve ona bağlı gruplar tarafından kullanılan tesislere birkaç kez hava saldırıları düzenlendiğini duyurmuştu. Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan peş peşe diplomasi trafiği. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Somali Cumhurbaşkanı Şeyh Mahmud ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. İletişim Başkanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamaya göre görüşmede Türkiye-Somali ilişkileri, terörle mücadele, küresel ve bölgesel meseleler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Türkiye'nin terörle mücadelesinde Somali'nin yanında olduğunu, iki ülke arasındaki işbirliğinin artarak devam edeceğini ifade etti. Ve Somali ile Etiyopya arasındaki kaygı verici gerilimin Somali'nin toprak bütünlüğü temelinde sona ermesi gerektiğini dile getirdi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ile de bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Ukrayna-Rusya savaşı başta olmak üzere bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Türkiye'nin hem Ukrayna'da hem de Filistin topraklarında akan kanın durması ve kalıcı barışın sağlanması için yoğun gayret gösterdiğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna'da barışın sağlanması için Türkiye'nin kolaylaştırıcı rolünü üstlenmeye ve barış görüşmelerine ev sahipliği yapmaya hazır olduğunu ifade etti. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, tahıl koridorunun yeniden yapılandırılarak işler hale gelmesinin önemli olduğunu ve bunun için diplomatik temasları sürdürdüğünü, Ukrayna'da bir an önce ateşkesin sağlanıp barış için kapı aralanması gerektiğini belirtti. Ve Türkiye'den Adalar Denizi ve Doğu Akdeniz'de dev tatbikat. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından Karadeniz, Adalar Denizi ve Doğu Akdeniz'de fiili ve atışlı olarak icra edilecek Deniz Kurdu iki bin yirmi dört tatbikatı yedi on altı Ocak'ta gerçekleştirilecek. Donanma Komutanlığı Harekat Başkanı Tuğamiral Türkkan, Deniz Kurdu iki bin yirmi dört tatbikatının T S K tatbikatlar programına istinaden Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nca icra edilen fiili bir tatbikat olduğunu ifade etti. Tatbikat kapsamında Deniz Kuvvetleri bağlısı komutanlıkların harekatı, sevk ve idare etkinliğinin değerlendirilmesi, tatbikata katılacak unsurların harekata hazırlık seviyelerinin yükseltilmesinin amaçlandığını aktaran Türkkan, karargah personeli ve tatbikata katılan unsurların çok tehditli ortamda muhakeme, öngörü ve karar verme yeteneklerinin geliştirilmesi, diğer kuvvet komutanlıkları ve kamu kurumları ile tatbikata katılan unsurlar arasında müşterek çalışabilirlik usullerinin denenmesinin de hedeflendiği belirtildi. Ayrıca Türkkan, tatbikatla yüz on su üstü gemisi, yedi denizaltı, otuz dört uçak, yirmi iki helikopter, yirmi iki insansız hava aracı ve yaklaşık on yedi bin personelin görev almasının planlandığını söyledi. Ve son olarak tatbikat süresince temel deniz harekat türlerine yönelik harekata hazırlık eğitimleri, su üstü, hava ve kara hedeflerine fiili atışları ile on iki Ocak'ta Marmaris Aksaz'da seçkin gözlemci günü icra edileceği belirtilerek on Ocak'ta Karadeniz ve Doğu Akdeniz sahillerini kapsayacak şekilde tatbikata iştirak eden kırk üç unsur tarafından liman ziyaretlerinin planlandığı aktarıldı. Ve dünyayı çalkalayan Epstein dava dosyalarının ikinci bölümü açıklandı. Ve dünyayı yönetmeye çalışanların foyaları ortaya çıktı. Amerika'da kız çocuklarına yönelik cinsel istismar, pedofili ve fuhuş ağı oluşturmaktan gözaltında tutulurken hapishanede ölü bulunan A B D'li milyarder Jeffrey Epstein'in davasına ilişkin yeni açıklanan dosyalarda Epstein'in çocuk yaştaki kızları nasıl kandırdığına ilişkin detaylar ortaya çıktı. Çarşamba günü ilk kez açıklanan ve aralarında eski A B D başkanları Bill Clinton ve Donald Trump, İngiltere Kralı üçüncü Charles'ın kardeşi Prens Andrew ve birçok ünlü kişinin isimlerinin yer aldığı dava dosyalarının ardından daha önce kapalı olan on dokuz dosya daha kamuoyuna açıklandı. Yeni açıklanan ve yaklaşık üç yüz sayfadan oluşan dosyalarda ünlü isimlerden ziyade bu sefer Epstein ile kız arkadaşı Maxwell'in reşit olmayan genç kızları hangi yöntemlerle kandırdıklarına ilişkin detaylar öne çıktı. Söz konusu dosyalarda bir dönem Epstein'in soruşturmasını yürüten dedektifin ifadelerine geniş yer verildi. İfadesinde Epstein'in reşit olmayan kızları kendi evine masör veya hizmetli olarak aldığını, bazılarının ise model olacağı vaadiyle kandırıldığını, ardından zengin isimlere pazarlandığını anlattı. Dedektif bu şekilde Epstein'in evinde çalışan en az otuz kızdan soruşturma ifadesi aldığını aktardı. Dosyalarda Clinton ve Trump'ın isimlerinin de yer almasına rağmen eski başkanlara yönelik herhangi bir suçlama yöneltilmedi. Aralarında eski İngiliz Prens Andrew, eski A B D başkanları Bill Clinton ve Donald Trump, eski İsrail Başbakanı, eski A B D Başkan Yardımcısı, ünlü aktörler, şarkıcılar, avukatlar ve eski Meksika valisinin de isimlerinin bulunduğu dava dosyaları çarşamba gününden itibaren kamuoyu erişimine açılmaya başlandı. Ve böylelikle dünyayı yönetmeye çalışanların gerçek yüzlerini görmüş olduk. Dünyada ve Türk İslam dünyasında neler oluyor? Savunma sanayinde nasıl gelişmeler yaşanıyor? Hepsi ve daha fazlası için takipte kalmaya devam. Bir sonraki videoda yeni konularla tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.